Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Muhammed Ikbal Filiz. Bugünkü videomuzda sizlere AirPods yani kablosuz kulaklıkları bilgisayara nasıl bağlarız bunu göstereceğim. Başlamadan önce bilgisayarınızda Bluetooth sürücüsünün kurulu olduğundan emin olun arkadaşlar. Çünkü AirPods'lar Bluetooth ile bağlanıyor. Başlat menüsüne Bluetooth yazdığımız zaman bizi bu şekilde bir yer karşıladı. Eğer sizde Bluetooth sürücüsü kurulu değilse karşınıza bu şekilde bir şey çıkmaz ve siz yukarıdan arama yaptırmak istediğiniz zaman böyle bir sonuç bulunamamışsınız şeklinde bir şey çıkar. Biz önce bilgisayar markamızın ismini öğrenip bilgisayar markamıza bağlı olan Bluetooth'u kurmamız gerekiyor. Biz öyle her önüne gelen Bluetooth'u kurarsak bazı problemlere neden olabilir bu. Bilgisayar markanızın ne olduğunu bilmiyorum ama ben kendi bilgisayar markam üzerinden sizlere göstererek gideceğim. Benim bilgisayar markam Sony arkadaşlar. Kullandığınız bilgisayar eğer laptopsa hemen bilgisayarınızın altında bir kod olacak. Markanızın hemen altında bir kod olacak. Bu kod da şu şekilde olacaktır. Kendi bilgisayar markamın sitesine gideceğim ve o kodla ben Bluetooth'umu indirmiş olacağım. Bu şekilde buna benzer bir kod olacak bilgisayarınızın hemen altında. Kullandığınız bilgisayar eğer masaüstü bir bilgisayarsa kablosuz kulaklığınızı masaüstü bir bilgisayara bağlamak istiyorsanız bilgisayar markanıza bağlı olan Bluetooth'u kurmak için kontrol yani C T R L'nin hemen yanında olan tuşa basıyoruz. Artıya basıyoruz ve R'ye basıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada biz bu kısımda C M D yazıp Enter'a basıyoruz. Komut işlemi kısmını açtı bize. Masaüstü bilgisayar kullananlar ancak bu şekilde bilgisayar markasına bağlı olan Bluetooth'u bulabilir. Daha sonrasında bu kısma System Info yazıyoruz ve Enter'a bastığımız zaman bilgisayar markanızı görebilirsiniz. Şimdi ben devam ediyorum arkadaşlar. Kendi bilgisayarım üzerinden göstereceğim sizlere. Google'a giriyoruz. Google'a Sony yazıp yanına da kodumuzu yazıyoruz. Daha doğrusu bilgisayar markanızın sitesine giriyoruz ve hemen sağ taraftan ara seçeneğinden kodumuzu bu kısma yazıyoruz. Şu anda karşımıza çıkan kısımda bilgisayarımıza bağlı olan driverlar. Bizim bu kısımda bulmamız gereken Bluetooth driver için bunu kurmamız gerekiyor. Kurulumunu da sizlere göstermek istiyorum. Kasa masaüstü kullananlar için de göstermek istiyorum. Örneğin bilindik bir firma üzerinden Gigabyte diye.
Kendi sitesine girdikten sonra bilgisayar markanızın kodunu bu kısma giriyoruz. Masaüstü bilgisayar kullananlar için anlatıyorum bunu. Bilgisayar markanızın sitesine bu şekilde girdikten sonra bilgisayar markanızın kodunu bu kısma giriyoruz ve ardından Bluetooth'umuzu buluyoruz. Yani aynı şu şekildeki gibi. Sanırım indirme işlemi tamamlandı. Hemen kurulumunu da göstermek istiyorum sizlere. Kurulum bu şekilde başlıyor. Ben çok kısa bir yeri göstereceğim. Zaten ben de kurulu şu anda program. Tamamlanmasını bekliyoruz şu anda. Bluetooth driver olmadan kesinlikle bağlayamıyoruz bilgisayarları. Bu nedenle biz Bluetooth'umuzu kurduktan sonra kablosuz kulaklığımızı görecektir zaten bilgisayar otomatik olarak. İleri ileri diyerek kurulum işleminizi tamamlayabilirsiniz. Ben bu kısmı kapatıyorum. Başlat menüsünden Bluetooth'a geliyorum. Kurulumumuzu yaptıktan sonra arkadaşlar bizde bu şekilde bir şey çıkacaktır ve bunu aç diyoruz. Bluetooth kısmımızı açtıktan sonra hemen yukarıda artı seçeneğine basıp kablosuz ekran ve bunlara tıklamadan sadece birinci sırada olan Bluetooth'umuza tıklamamız gerekiyor. Bu kısımda çıkması için AirPods kapağınızı kapatıp açın ve karşınıza çıkacaktır. Karşınıza çıktığı zaman üzerine tıklayıp bağlan diyoruz. Bağlandığını gösterecektir ve şu şekilde bir bildirim göreceksiniz bu kısımda Bluetooth yazan. Kablosuz AirPods kulaklığınızı bilgisayarınıza bağlamış olacaksınız. Bağlantınızı kesmek için ister bu kısımdan Bluetooth'u kapatabilirsiniz, isterseniz de aşağıda bulunan kablosuz kulaklığımızın üzerine basıyoruz ve bu cihazı kaldır diyoruz. Kaldır dedikten sonra artık AirPods kablosuz kulaklığınız bilgisayarla tamamen bağlantısı kesilmiş oluyor. Daha sonrasında yeniden telefonunuza bağlanabilirsiniz. Tekrardan bilgisayara bağlayacağınız zaman da yine aynı şekilde Bluetooth'u açıp yukarıdan Bluetooth kısmını seçmemiz gerekiyor. Kolay bir şekilde AirPods'unuzu bilgisayarınıza bağlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada ben birkaç hatırlatma daha yapmak istiyorum. Eğer yaptığımız bu işlemler olmazsa kurmuş olduğunuz Bluetooth'ta bir problem olabilir. Doğru Bluetooth'u kurmuş olduğunuzdan emin olun. Bluetooth'umuzu kurduktan sonra bilgisayarımızı yeniden başlatmayı unutmuyoruz. Yeniden başlatmamızın amacı bilgisayarımıza Bluetooth'u kurduktan sonra bilgisayarı yeniden başlatmamızın sebebi bilgisayar kafasını tazelemesi veya yenilemesi gerekiyor. Bilgisayar markanıza bağlı Bluetooth'unuzu kurarken ben internet bağlantınızı kesmenizi tavsiye ediyorum. Karışıklık yaşamamak için daha sağlıklı olacaktır bu. Kablosuz AirPod'umuzu bilgisayarımıza bağladıktan sonra ses kontrollerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilgisayarınıza bağlandıktan sonra ses kısmında AirPod'unuzun ismi yazacaktır. Burada bu kısımdan ses ayarlarınızı yapabilirsiniz.
Kablosuz AirPod'unuzu bilgisayarınıza bağlayacağınız zaman bu kısımda girdiğiniz zaman eğer sizin AirPod'unuzu görmüyorsa AirPod'unuzdan kulaklıklarınızı çıkarıp yeniden takın. Tekrardan görmeme sorunu yaşarsa AirPod'unuzun kapağını iki defa kapatıp açın, burada gözükecektir o mutlaka. Bu kısımda çıkacaktır. Eğer yardımcı olabileceğim sorularınız olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Yapamadığınız bir kısım olursa da yazabilirsiniz arkadaşlar. Kulaklık kısmı bu şekildeydi. Eğer sizin kablosuz klavyeniz veya kablosuz mouse'unuz varsa bilgisayarınıza bağlama işlemini yine buradan yapabilirsiniz. Sağ kısımda bulunan diğer Bluetooth seçeneklerine tıklayıp donanım kısmında kablosuz kulaklığınızın Bluetooth'la bir bağlantısı olduğunu bu kısımdan görebilirsiniz. Ben Muhammed Ikbal Filiz. Kendinize iyi bakın.